Dalında Whispers adlı kitabıyla Gül Özseven hanımefendiyi sahneye davet ediyorum.
Evet, Altın Kalem Ödüllerindeyiz. Uğur Eren Beyefendi ile beraberiz. Uğur Bey, öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Gül Özseven.
Merhaba, teşekkür ederim.
Gül Hanım aramızda mı?
Ee, Aşk romanı
Evet. Gül Hanım geliyor.
Evet.
e, dalında ödüle hak kazandınız.
Harika pembe göz alan yeleğiyle gözlerimiz ışıldıyor efendim.
Değil mi? Doğru söylüyorum.
Evet, doğru.
Tebrik ediyoruz.
Ee, kitabımızın ismi de e, Geç Dönen Sevgili.
Hoş geldiniz. Efendim tercüme
Evet.
Bu sevgililer zaten geç döndüğü için hep bu roman, yani sizler böyle yazıyorsunuz falan, yani bu, bu sevgililerden nedir bizim çektiğimiz?
ederken de şu aslında. Whispers efendim kitabın adı. Fısıltılar anlamında. Evet efendim. Tebrik ediyoruz.
Aslında geç dönen sevgili ama yani aynı zamanda dönüşü olmayan bir sevginin bitişi anlamına da geliyor bu.
Başarılarınız daim olsun. Bir fotoğraf. Kitabınızın sesi fısıltılı olan.
Ha, buradaki sevgili başka bir sevgili bu mu?
Yani aslında daha çok kara sevdadan bahsettim ben kitabımda.
Sayın Nurcan Elver, efendim kendisi roman dalında e, Kavuşana Kadar adlı kitabıyla ödüle layık görüldü.
O yüzden hani kitabın ismi belki Geç Dönen Sevgili ama oradan bir dönüş kimse beklemesin tabii yani.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Efendim hoş geldiniz.
<laughs> Bakacağız, bakacağız, okuyacağız zevkle inşallah.
Kıymetli sanatçımız, hoş geldiniz.
Ee, Uğur Bey, Altın Kalem Ödüllerindeyiz.
Tiyatro ve sinema sanatçısı efendim.
Malum biliyorsunuz.
Evet.
Tebrik ediyoruz.
Ödülünüzü aldınız.
Aldım.
İnşallah bu ödül size bundan sonraki yayın hayatınızda çok daha böyle güzel, bol ödülleri kapısını açar diye umut ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık efendim. Tebrik ediyorum. Efendim sıradaki ödülümüz roman dalında Mühendis adlı kitabıyla
Çok teşekkür ederim. Çok gururlu hissediyorum
Rica...
Adaşıma gidiyor.
Ya,
kendimi ben de.
Adaşım Mehmet Dikici efendim.
demek ki güzel bir şeyler yapıyoruz ki bu ödüller geliyor.
Mehmet Dikici beyefendi. Evet.
Teşekkür ederim.
Sahneyi tatalım Mehmet Bey.
Hızlı bir şekilde hemen şunu sorayım size.
Hoş geldiniz.
Altın Kalem Ödülleri hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi alayım lütfen.
Mehmet Bey tebrik ediyorum. Başarınız daim olsun.
Öncelikle ben burada kitaplarla, kalemlerle bir arada olduğum için gerçekten çok gururlu hissediyorum kendimi. Yani ismen, kendi ismimi de ben koymuyorum.
Evet.
Hiç isim şahıslara takılmıyorum.
Sayın Kadir Ersoy, roman dalında Deli adlı kitabınız.
Sadece kalemler, yazılan, anlatılan hikayeler var ortada yani. O yüzden çok mutluyum gerçekten burada olmaktan.
Hoş geldiniz.
Bizler de sizleri ağırlamaktan, bu ödülleri vermekten oldukça mutluyuz. Hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık diyorum ve ödülünüzün yine söylüyorum,
Çok teşekkür ederim.
Efendim roman dalında Gün Işığı adlı eseriyle Zübeyde Mert Hoşgelen.
bundan sonraki hayatınızda çok daha güzel ışıklar açması, ufuklar açması dileğiyle. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizler de sağ olun.
Zübeyde Mert Hoşgelen hanımefendi aramızda mı?
Hoş geldiniz.